Cips olarak doğradığımız ince dilimlenmiş patateslerimizi mandolinle doğrayabilirsiniz. Bu patatesleri daha sonra bıçak sırtından daha da ince, çok ince doğradığımızda elde ettiğimiz patates pommes pailles, yani saman patates olarak adlandırılıyor. Saman patates çok ince olduğu için özellikle yağda kızartırken biraz dikkatli olmak gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde yanabilir. Patatesi daha kalın cipsler halinde yine mandolinde doğrayabilirsiniz. Kalın cipsler halinde doğradığınız bu patatesin diğer adı da aslında sufle patates. Bu sufle patatesi yüz altmış derecede önce iki üç dakika karıştırarak kızartıp kenara alıp daha sonra yüz seksen derecede pişirdiğinizde kabaran bir patates elde edersiniz. İsmi de oradan kabardığı için sufle patates olmuş. Eğer bu patatesi biraz daha kalın doğrarsanız bu sefer de kibrit patates dediğimiz, pommes allumettes dediğimiz patatesi doğramış olursunuz. Pommes allumettes, kibrit patates, pommes pailles, saman patates olarak adlandırılır.